Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, El Hicretu ve A'malun Nebiyyi parçasının kaide ve etkinlikler bölümüyle karşınızdayız. Burada bizden mezid fiillerin mastarları nasıl yapılıyor onu göstereceğiz. Onu göstermeye çalışacağız. Ya da buradaki çalışmamız bu minval üzere olacak. El fi'lu sülasiyyül mezidu. Mezid, sülasi mezid fiil bir harfin vahidin, bir harf ile mezid olan sülasi fiil yekunu ala arba'ate harfin, dört harften oluşur. Ve yekunu masdaruhu, onun mastarı olur ala kıyasil evzenil etiyeti. Aşağıdaki vezinlerde, aşağıdaki ölçülere göre olur. Şimdi fe'ale, fe'ale tef'il, fe'ale kalıbındaki, yani ortadaki harfe aynısından bir tane daha ilave etmek suretiyle elde ettiğimiz mezit fiilin mastar kalıbı tef'ilun kalıbındadır. Tef'ilun, fe'ale tef'il, rattebe tertib, sebbaha tesbih, kaddeme takdim, kebbara tekbir. Evet. Bu budur. Yani ortadaki harfe aynısından bir daha ilave etmek suretiyle elde ettiğimiz fe'ale yufailu kalıbının mastarı nasıl gelirmiş? Tef'il kalıbından gelirmiş. Hemen şurada B'deki örneğimiz. Nazzame ar-Rasulu şu'unel medineti. Medine'deki işlerde Resul düzenledi. Tanzimen aliyen. Tanzimen nazzamanın mastarı. Yüksek bir düzenleme, yüksek bir dikkatli düzenleme yaptı. Mastarlar isim olduğu için arkadaşlar aynı zamanda isim olarak kullanıyoruz bunu. Türkçe'de de bol miktarda bu mastarlar, bu mezit fiillerin mastar kalıplarından türetilmiş isimleri kullanıyoruz. İkincisi ef'ale vezni, yani üç harfli fiile başına bir elif, fethalı bir elif getirmek suretiyle elde ettiğimiz mezit fiil ef'ale. Bunun mastarı if'al. Sondan bir öncekine sakin bir elif getirmek suretiyle, baştaki elifi de meksur yapmak suretiyle if'al, ef'ale yuf'ilu if'al, ef'ale if'al, ekreme ikram, ahsene ihsan, esleme İslam.
Ec'ale, ic'al, ecmele, icmal gibi. Demek ki arkadaşlar sülasi mücerred kök harflerin başına mansup bir elif getirmek suretiyle elde ettiğimiz rubai, sülasi mezit rubai, dört harfli fiilin mastarı yani ef'ale kalıbının mastarı if'al. Zaten bu kalıpları biz mastarlarıyla anıyoruz. Dolayısıyla da buraya diyoruz ki if'al kalıbı ya da if'al babı diyoruz. Burada fiili sülasiyi buraya aktarmak suretiyle ettirgen lazımsa geçişli, geçişli ise iki kere geçişli hale getirmek suretiyle fiilimizi nesne alır hale getiriyoruz. Ef'ale, if'al, ekrame, ikram. Akbele metindeki örneğimizde akbelen nasu alel İslami. İslam'ı insanlar karşıladılar. İkbalen kebiran, büyük bir kabul ile. Akbele ikbalen. Bakın akbele ikbalen, ef'ale if'alen, ekrame ikram gibi. Üçüncü bir harf ilave etmek suretiyle elde ettiğimiz üçüncü mezit kalıbımız neydi arkadaşlar? Üç tane harfimiz vardı. Birinci harften sonra bir elif ilave etmek suretiyle feale fiilini elde ederek mezit fiil elde etmiş oluyor idik. Bunun da mastarı kısaca şöyle: feale, şuraya çizerek gösterelim. Feale, feale. Bunun mastarı başına mazmum bir mim, sonuna t getirmek suretiyle mastarını elde ediyoruz arkadaşlar. Müfaaletun, müfaaletun, feale kalıbının ki feale yufailu, zaten bu kalıba da müfaale kalıbı diyoruz. Müfaale babı diyoruz. Feale yufailu müfaaletun. Cahede yucahidu mücahedetun. Bakın mücahedetun. Şarake yuşariku müşareketun. Feale yufailu müfaaletun. Hasene yuhasinu muhasenetun. Katebe yukatibu mükatebetun gibi mastarlar elde ediyoruz. Bunun örneği de hemen cahede sahabatu Sahabe cihad etti. Fi sebili neşril İslam. İslam'ın yayılması yolunda mücahedeten, güzel bir şekilde fiilin kökünden gelen mef'ulü mutlak görevi de yapıyor aynı zamanda. Dolayısıyla güzel bir cihatla, gayretle İslam'ın yayılması yolunda sahabe cihad etti. Aynı zamanda cahede, müfaale kalıbı işteşlik bildiriyor, ortaklık, birlikte yapma. Katele, yukatilu mukateletun, savaşmak, karşılıklı savaşmak. Cahede yücahidu mücahedetun, karşılıklı cihad etmek, mücadeleyi beraber yapmak. Ortaklık diyoruz, iştirak, müştereklik ifade ediyor. Eşrake, şarake, yuşariku, müşareketun. Ortaklık ifade eder. Evet, mastarla ilgili, mastar oluşlarla ilgili bilgileri verdikten sonra geçelim metnimizi incelemeye. Metinden önce El hulasatu sarfiyetu, sarf özeti diyorum. Min masadiril fi'lir rubai, rubai fiil mastarlarındandır. En yekune ala ahadil evzenil atiyeti. Aşağıdaki vezinlerden birinde olması. O kalıplarındandır. Fe'ale tef'il söyledik. Fe'ale ortadaki harften bir tanesini artırarak elde ettiğimiz rubai mezit fiilinin, yani fe'alenin mastarı tef'ilundur. Ef'aleninki if'alundur. Fa'aleninki müfa'aletundur. Bunu özet olarak vermiş oluyor. Şimdi bize diyor ki İkra en-nassal atiyete, aşağıdaki parçayı oku. Thumma da' hattan tahtel masadiril ef'alir rubaiyeti. Rubai fiilin mastarlarının altına bir çizgi koy. Yani bize rubai mastar bulmamızı istiyor. Kâne fil medinetil muâkhâti beynel muhacirine vel ensâri. Ensar ve muhacir arasında Medine'de ne oldu? Fil medineti el muâkhâtu. Kardeşlik. Âhâ diye fiil olarak düşünürsek bu muâkhâtun müfaale kalıbında bir mastardır. Vakat kadime fakat kadimel muhacirûne. Muhacirler geldiler min Mekke til mükerremeti, Mekke-i mükerremeden terikine terk etmiş oldukları halde varahum arkalarında kulle emvalihim bütün mallarını. Feakramal ensaru, ensar ikram etti ihvanehum kardeşlerine ikramen, ekrame, bakın ekrame fiilinin mastarı geldi. İkramen kefiran. Çok büyük bir ikramda bulundu. Ve fî zâlike tanzimun, Bir düzenleme vardır. Tanzim. Nazzame yunazzimu tanzim. Nazzame. Ortasında bakın şurada bir harf artırarak elde ettiğimiz fiilin mastarı tef'il. Bu da nazzame. Hemen mazisini şuraya nakşedelim. Nazzame mastarı nedir? Tanzim geliyor. Nazzame tanzim. Lil alakati beyne sükkanil medinetil münevvereti ve duyufihim. Medine-i Münevvere ve onların misafirleri, oturan misafirler arasında büyük bir alaka, ilgi, alaka düzenlendi. Ve takdim kaddeme, yine aynı kalıpta bakın, kaddeme ortadaki harften bir tane artırmak suretiyle elde ettiğimiz mezid fiilin mastarı kaddeme takdim olarak geliyor. Takdim. Kaddeme takdim li misali fil uhuvveti fi sebilillah. Allah yolundaki kardeşlik misalini de sunmuş oldular. Ve takdimun li misalin fil uhuvveti fi sebilillah. Sanırım anlaşılmıştır. İstemi' ilen nassi thumme iqra'hu ve imla el faraga bi kelimetin münasibetin. Uygun kelimelerle boşlukları doldur. Parçayı dinle ve sonra oku. Biz hem okuyup hem dinlemiş gibi yapalım. Câe fi evveli vesikatil medineti. Câe fi evveli vesikatil medineti. Medine vesikasının evvelinde geldi. Ne geldi? Hâzâ kitabun min Muhammedin Nebiyyi. Nebi Muhammed'den bir yazmadır diye geldi. Bi ennel mu'minine vel muslimine, Müslümanların ve müminlerin olması min Kureyş, Kureyş'ten ve Yesrib, Yesrib'den, Yesrib de Medine herhalde değil mi? Evet, Medine ve Kureyş'ten Müslümanlar ve müminlerin olmasıyla ilgili geldi. Ne geldi? Ve men ve min tebi'ahum, ve onlara tabi olanlar, felahika bihim, onlara katılmış olanlarla ilgili bir durum geldi. Ve şareke ma'ahum müşareketen fi cihadihim, ve onların cihatlarına katılan ortaklarıyla ilgili durum geldi. Ummetun vahidetun min dunin nasi. Diğer insanlardan bir farklı olarak, diğer insanlardan ayrı bir ümmet olarak müminler, Müslümanlar, Kureyş ve Yesrib'de mümin Müslümanlar, onlara tabi olanlar, onlara katılanlar ve cihatlarında ortak olanlarla ilgili bir yazılı metin geldi diyor metinde. Şimdi bu metni Aynısını şurada tekrar tamamlayın diye bize bir yönerge veriyor. Peki, evvel vesikatil medineti hâzâ kitabun min Muhammedin nebiyyi bi ennel mu'minine vel müslimine min Kureyşin ve Yethribe ve min tebi'ahum felahika bihim ve şaraka ma'ahum cihaden fi neydi? Cihaden fi cihadihim miydi? Müşareke ma'ahum müşareketen fi cihadihim ma'ahum müşareketen fi cihadihim ummetun vahidetun min dunin nas min dunin nasi şeklinde boşluğu metne göre tamamlamış oluyoruz. Zaten her halükarda onu yaparsınız. Şimdi dikkatle bakalım arkadaşlar. Burası önemli. Neden önemli? Çünkü mezit fiillerin mastarlarının tekrarını bize yaptıracak. İkra el cedvel el atiye. Aşağıdaki cetveli oku. Thumme ekmil şefeviyen el feragati. Boşlukları sözlü olarak tamamla diyor. Şimdi önlerine bir elif getirmek suretiyle elde ettiğimiz rubai mezitler nasıldı? Sondan bir öncekine bir elif dahil etmek suretiyle baştaki elifi de esre yapmak suretiyle iğfal, agfale, iğfalun, etba'a ne olacak? İtba'un. Dolayısıyla ecma'a, icma'un olacak. Başına bir elif getirmek suretiyle elde ettiğimiz rubai mezid fiillerin mastarları böyle arkadaşlar. Ef'ale if'al, agfale igfal, etba'a itba', ahsene ihsan, ecma'a icma'. Peki birinci harften sonra bir elif, sakin bir elif getirmek suretiyle elde ettiğimiz fe'ale veznindeki mezit fiillerimizin mastarı neydi? Bunların başına bir mazmum bir mim, sonuna da te-i merbuta, ötreli bir te-i merbuta getiriyor idik. Havele muhaveletun, katele mukateletun, baraze mübarazetun, cahede mücahedetun, feale müfaaletun. Ortasındaki harften bir tane daha artırmak suretiyle elde ettiğimiz mezit fiillerin mastarı nasıldı? Feale tef'il, sannafa tasnifun, nevva'a tenvi'un, abbara ta'birun. Evet, burası da böyle. Peki zelzele. Bunlar rubai mezit.
Mezit değil, rubai fiillerimiz. Sayıları az olmakla birlikte kök harfleri itibariyle 4 harflidirler. Bunlara rubai fiil diyoruz. Bunların mastarları çok daha basit. Sonuna te-i merbuta getirmek suretiyle mastar elde ediyoruz. Zelzele zelzeletun. Ba'thera ba'theratun. Zelzele sarsıldı. Zelzeletün sarsılma. Ba'thera saçtı, saçıldı. Ba'theratun saçılma. Dahrace yuvarladı, yuvarlandı. Dahracetün yuvarlama. Kahkaha, kahkaha attı. Kahkahatun kahkaha atma. Zakzaka ötüştüler, öttüler. Zakzakatun ötüş, ötme diye çoğaltabiliriz. Demek ki dört harfli, kök harfleri dört tane olan fiillere de biz rubai mezit diyoruz. Düzeltiyorum, rubai mücerret. Rubai mücerret diyoruz. Bunların mastarları da böyle. Devam edelim. Şimdi burada bununla ilgili etkinliklerimizi pekiştirelim. Uygulamalarımızı çoğaltmak suretiyle. Ne diyor bize 13. etkinliğimizde? Teemmel el cedvele. Cetveli düşün. Ve ekmil tamamla. Kıyasen alel emsiletil mezkureti. Zikredilen misale kıyasen tamamla diyor. Zaten biz daha önceki etkinliklerimizde ef'ale bir elif ilave etmek suretiyle elde ettiğimiz sülasi mezit rubai fiilin mastarı nasıldı? Ef'ale if'alun. Böyle olunca peki esleme ne olacak? Esleme artık islamun. Ehsene ihsanun, ekrame ikramun. Burası tamam. Geldik fe'ale. Ortadaki harfin aynısından bir tane daha eklemek suretiyle elde ettiğimiz sülasi mezid rubai fiilin mastarı nasıldı? Fe'ale tef'ilun. Peki o zaman sebbaha ne olur? Tesbihun olur. Tesbihun. Tesbihun. Rakkebe terkibun. Rakkebe terkibun. Terkibun. Nazzame tanzimun. Kaddeme takdimun vesaire. Kök harflerine ilk harften sonra bir elif ilave etmek suretiyle elde ettiğimiz feale Fiilinin mastarı nasıldı? Başına mazmum bir mim, sonuna t getirerek elde ediyor idik. Müfaaletun. Faale mufaaletun. Ve fialun ikinci bir mastarı da var. Bu kalıbın ikinci bir mastarı var. Cahara mücaharatun ve ciharun. Cahede mücahedetun ve cihadun. Katele mukateletun ve qitalun. Faale mufaaletun ve fialun gibi. Fa'lele. Bu da yine rubai mücerret fiilimizin mastarı nasıldı? Dört harfli kök harflerinden oluşuyor. Dört tane kök harfinden oluşuyor. Fa'lele vezninde sonuna bir T getirmek suretiyle fa'leletun ve fi'lalun diye de ikinci bir mastarı geliyor. Yaygın olan birinci, istisnai olan ikinciler. Dahrace, dahracetun ve dihracun, zelzele, zelzeletun ve zilzalun, kahkaha, kahkahatun ve qihkahun gibi. Evet. Burası da tamam. Şimdi bize vermiş olduğu bu mastarların cümledeki yerlerine yerleştirilmesi isteniyor. İhtar kelimeten mimma beynel kavseyni lituabbiral cümlete anis sureti. Resmi ifade etmek için parantez içindekilerden kelime seçin diyor. Şimdi parantez içindeki kelimeleri bir anlamaya çalışalım. Dahracetun rubai mücerredin mastarı değil mi? Dahracetun. Fa'leletun vezninde. İkram, ekrame, ikram, ekrame, ikram, tertib, fe'ale, rattebe, tertib, mübarazetun, fa'ale, baraze, mübarazetun. Mübareze, mübareze, müfaale kalıbında çarpışmak. Tertip, düzenlemek, ikram, ikram etmek, dahraca yuvarlandı. Şimdi bunlardan şimdi kuretü selci, kaviyetun, büyüktür, güçlüdür. Kar topu. Peki burada buraya ne gelir? Kar topuyla ilgili yuvarlanmak gelir. Dahracetu kuretil tisselci. Kar topunun yuvarlağı. Dahracetu kuratil tisselci. Değil mi? Dahrace.
Dahracetu kurati thelci, kar topunun yuvarlağı, müpteda grubu. Kaviyetun iridir, cüsselidir. Burada ne yapıyor elemanlar? Şövalyelerimiz savaşıyorlar. Silahşörlerimiz. Yueddi el farisani. İki şövalye ne yapıyor? Mumti'atun. Mumti'atun, mumti'atun. O zaman mansup okuyalım. Mübarazeten mumti'aten. Mübarazeten mumti'aten. Faydalı bir mübareze, mücadele yapıyor. Yueddi, edda yueddi. Mübarazeten. Buraya gelelim. Ad-dayfu müstehabbun. Ad-dayfu ikram var idi. O zaman ikramud dayfi, misafire ikram, müpteda grubumuz müstehabbun, güzel bir davranıştır, müstehaptır. Güzel bir davranıştır. Tekumul fetatu, kız yapıyor. Tekumu bi, ne yapıyor? Seririha, yatağını. O zaman ne? Tertip değil mi? Tertip miydi? Tertip. Evet, tertip. Tekumul fetatu bi tertip. Mastar geldiği için isim harfi cer alacak başına gelebilir yani. Tertibi seririha, yatağını düzeltiyor. Tekumul fetatu bi tertibi seririha, yatağını düzeltiyor. Evet. Böylece etkinliklerimizi de tamamlamış olduk. Abbir anis sureti bi cümelin mufidetin. Resimle ilgili birkaç cümle kullan diyor. Kullanalım. Şöyle resme bakıyoruz. Ne görüyoruz resimde? Kral oturuyor sandalyede. Elinde asası var. Sağında solunda iki tane büyük sütun arasına oturmuş falan. Ne diyebiliriz? El meliku yeclisu alel kursiyyi. Kürsü üzerinde, sandalye üzerinde oturuyor. Ledeyhi asa. Elinde bir asa var. Ve fi ra'sihi tacun. Başında bir taç var.
Sağında solunda fi yeminihi ve yesarihi, bize göre tabi sağında ve solunda ne var? Amudani kebirani, amudani kebirani, iki büyük sütun var diye birkaç cümle resimle ilgili konuşmuş olalım. Daha fazla cümleler kurabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.